İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde gösterisi zamanın. Çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmış göçüyorlar. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Eşdeğeriyle yan yana yürürken cehennem sokağında birey olmak ve en inceldikten sonra ilkel sözcüklerle konuşmak seninle. Saat beş nalburları pencerelerden madeni paralar gösteriyorlar. Yalnızlığı soruyorlar. Yalnızlık bir ovanın düz oluşu gibi bir şey. Hiçbir şeyim yok akıp giden sokaktan başka. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Çekirge bulutu içinde koynuma soktuğun ekin, çalgılar iki durur sürgün elinle. Bir gözü mavidir, bir gözü blue. Gölgede boyatmış top fesleğen. Bir ilkokul bahçesinde görmüştüm seni. Marienbad İlkokulu, Nişantaş'ta. Bir çocuk yeşil örtüyü çekiverdi. Hızla geçen otobüslerin ardında benzeşmek. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Sürünün yüzü bir atmosfer olayıdır. Rastgele yazarı avcıdan öğrendim. Yaban ördekleri donmasın diye suya nöbetleşe kanat vururlar.
Ve işte şamandırasıyla Beşiktaş'ınız çaprışık bir yüzyılı geriye atar. Tanrım, siz şu uzun Anadolu'yu çocukluk günlerinizde mi yarattınız? Senaryocu bir bayanla bir bankta oturuyoruz. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. İlkokulu bitirdiği gün Cumhuriyet şairi. Saçında kurdelesi Lozan gibi. Sonra her yıl öldürüldü. Öldürüldükçe de hemeninden göğe hudutlar çizildi. Gelecek zaman oldu şimdiki zaman. Irmak aşağı inen yüz parçası. Çok süslü bir halkın arasından benimsin. İyi anlarında sesin kalınlaşıyor. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bilgisayar olarak kullanılmış bir gölü, Selçuklu'ya pragmalar taşıyan gazeli, bir ilk aptallığı düğüm sayarak yatsımış dört yanı, hep yukarı bakmış. Bu yüzden önündeki ayna kırılır kırılmaz intihar etti sayılmış tasavvuf ehli. Yine bu yüzden doğduğu an kaymaya başlamış Osmanlı yıldızı. Baktım yeri toparlıyor ayak izleri. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Afyongar'ındaki küçük kızı anımsa. Hani trene binerken papuçlarını çıkarmıştı. Varto depremini düşün. Yardım olarak batıdan gönderilmiş bir kutu süt tozunu ve sütyeni. Adam süt tozuyla evinin duvarlarını badana etmişti. Karısı ise saklamıştı ne olduğunu bilmediği sütyeni. Kulaklık olarak kullanmayı düşünüyordu onu kışın. Tanrım, gerçekten çocukluk günlerinizde mi? Eşiklere oturmuş bir dolu insan. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Daha ben ilk kazmayı vurmadan elime gelen kara bitkili testi. Nefertiti'nin mutfağı sayılan yerde koyu sır yeni hicret yollarını kesti. Terimler, eşek arıları sözcüklerin acımasızdırlar, adsız ve sueldirler. Önlerine katarak insan ve hayvan listelerini sabah akşam kapınızın önünden geçirirler. Fazıl Hüsnü diyor ki, ne diyor Fazıl Hüsnü? Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. İçtim o bin yıllanmış testiden, içtim, içtim. Örtüler arasında yeryüzü beğenisiyle ay ışığını paylaşırdı bacakları. Öptüm ayak parmaklarını, öptüm, öptüm. Putunu cezalandırıyor kır delisi. Oğlan iki ev ötede, Londra'dan gelmiş. Yazsınlar felaketlerin hep çift geldiğini. Garson acıması tutmuş içki evini. Orta oyunumuzun dekoru bir kağıt mendil. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bir mineli altın saat, bir altın köstek ve madalyon, bir roza maşallah, on iki miskal inci. Madalyonunu ve boncuğunu ittim içeri. Gözlerimizin dibi karıştı, dağ yollarının uzak dumanı gibi. Ve konsolun üstünde bir gümüş kutu. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Metinlerde buluştuk, kopkoyu deyimlerde. Koşut ve eş zamanlı okuduk kimi kitapları. O arada iki de defterimiz oldu. Biri babasına daha çok benziyor. Bir türlü kotarılamayan uğraş. Ç harfini daha yeni dönmüşüz. Gözümüzde İbn Sina bozukluğu. Dostumuzsa Bodrum'la dönmez geri. Uzaklardaydın, oracıkta, öbür kıtada. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Küçük anne, kelepir kız, bir şey söyle bana. Bana bir laf et ki binlerce, on binlerce görüntü anlatamasın. Genceli Nizami'nin dediği gibi, taşı onunla yıkasalar, üzerinde akik biter bakışların ki. İkinci bir parıltı var senin bakışlarında. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. on sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen beşte o salonda. Kişi nasıl kestirebilirdi ileriyi? Siz kazı bilimler, siz alın yazısı bilimler. Geçsin yıllar, geçsin seneler gibi. Olur mu anımsamamak on altıncı Louis'i? on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz akşamı Louis şöyle yazmamış mıydı defterine? Bugün kayda değer bir şey yok. Kehanet adlı kısacık bir şiir buldum. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Hiçbir semtte berberin olmadı. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz seksen yılları arasında yirmi altı yılda yirmi sekiz ev değiştirdin. Leke kuşağı nasıl bilmez seni? Arabesk nedir diye düşünmüştünüz. Şebboy sesli bir cümbüş, eza içinde. Eşitlik midir komedya? İçtenlik mi? Erdem diye benimsenmesi mi fırsatsızlığın? Yürütüyoruz bütünlemeye kalmış bir sessizlikte. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Mutsuzluk gülümseyerek gelir. Adıyla süslenmiştir.
Banliyö treninde rastladığımız sınav saatini kaçırmış liseli kız. Hep kazanırsın ey çözümsüzlük. Ey otobüs sever. Ey Troya yolcusu. Anımsarsın günlerce konuşup durmuştuk o ipek böceği sesli kadını. Birinin Grönland'ı olmaya hazırlanıyordu. İki çay söylemiştik orada. Biri açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bir kış göğü gibi o saat alçalır ölüm. Yalnız işitme uyusu kalır ortada. Asya kentleri yürür dururlar. Höyükler burnumda hızma. Uzakta dev bir damla, pırıl pırıl Pencap. Tabanlarından kayıp duran sütunlar. Yetmiş bir geleceğin işaret parmakları. Horasan uykusuna havlayan köpekler. Buhara. Uzaklara bir bakışın vardı kafeteryada. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Piri Reis geri çekmiştir haritasını. Azmayı çoktan unutmuştur hayvanlar. Başlamıştır Sultanahmet sürünmecesi. Kızlar yatakta yan yatmaya başlar. Ben atımı böyle dört sürüyorum ya, yetişmek için mi bilmem, kaçmak için mi? Ya sen? Neden sen de tehlike anlarına bunca hazırlıksız olma özeni? Bir şey var. Ancak makilerin orada söyleyebilirim. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bir çiçek duruyordu. Orada, bir yerde, bir yanlışı düzeltircesine açmış. Gelmiş ta ağzımın kenarında. Konuşur durur. Bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda. Güverteleri uçtan uca orman. Aldım çiçeğimi, şurama bastım. Bastım ki yalnızlığımmış. Bir başına arşınlıyor bir adam mavi treni. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Gece bitkilerinden korkuyorum. Hayır, geceleri bitkilerden. Gizlenirken vurulmuş ulaklara ağıttır bana açtığın her telefon. İki kalp arasında en kısa yol birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Anki fiskiyesi sonsuzluğun. Keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Atılar, deltalara gömülen atılar, saçılar, fiyortları öpen saçılar, kutular, haliçlerden susmuş kutular, takılar, eski aşkları imler takılar. Bol dökümlü gömleğinin içinde sırtını ve karnını dolanan ve sonunda sincap olan o kuş. Seni o kadar yakından görünce keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.